Kur'an-ı Kerim'de <clears throat> tilke rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din diyor. Peygamberlerin bir kısmını bir kısmından farklı kıldık diyor. Bizim geleneksel tercümelerde, meallerde işte peygamberlerin bir kısmını diğerlerinden üstün kıldık, tafdil ettik, yani üstün kıldık şeklinde çeviri yapılıyor ki bu doğru değil. Kur'an-ı Kerim'de tafdil etmek farklı kılmak demektir. Yoksa birini diğerinden üstün kılmak değildir. Evet, bütün peygamberler her birinin diğerinden farklı olduğu bir yanı vardır. Yani her bir peygamberin diğerlerinden ayrıştığı, farklı olduğu, temayüz ettiği bir yönü vardır, bir yanı vardır. O yönden peygamberler birbirlerinden farklıdır. Yoksa Allah-u Teala peygamberleri birbirlerinden niye üstün yapsın?
Hepsini Allah-u Teala seçmiş, elçi olarak görevlendirmiş, onlara güvenmiş. Dediğim gibi hepsinin hidayet üzere olduğunu söylemiş, onlara uymamızı istemiş. Dolayısıyla Allah-u Teala'nın peygamberler arasında ayrım yapması söz konusu değildir. Ha nedir? Peygamberlerin diğerlerinden, yani diyelim <clears throat> Hz. İsa işte mucize olarak ölüleri diriltiyordu. Doğuştan gözü olmayanların görmelerini sağlıyordu. Hz. Musa işte asasını atıyordu. Ondan sonra denizi yarıyordu vesaire. Bir Hazreti Salih'in devesi var, diğerlerini aciz bırakıyordu. Hazreti İbrahim ateş yakmıyordu. İşte Hazreti Muhammed de getirdi Kur'an mucizesidir ve bütün dünya meydan okumuştur. O yönüyle son peygamber olması, mucizesinin kalıcı olması, evrensel olması yönüyle diğerlerinden farklıdır. Yoksa peygamberleri dediğim gibi yarıştırmak, birini mutlaka şampiyon yapmak, öne çıkarmak söz konusu değildir.